Çarşamba günü gerçekleştirilen ve bu yıl için bir faiz artışı ihtimalinin yanı sıra 2024 yılı için beklentinin üzerinde şahin söylemlerde bulunulan FED toplantısının ardından Amerika endeksleri günü değer kaybederek sonlandırdılar. Eski Fed Başkanı James Bullard, enflasyonun yeniden hızlanması riskine karşı Merkez Bankası'nın faiz oranlarını daha da yükseltmesi ve yüksek tutması gerekebileceğini söyledi. Eski Hazine Bakanı Lawrence Summers ise politika yapıcıların son ekonomik tahminlerinde fazla iyimser olduklarını belirterek hem daha hızlı enflasyon hem de öngörülenden daha zayıf büyüme karşısında şaşırma riskiyle karşı karşıya oldukları uyarısında bulundu. Amerika işsizlik maaşı başvuruları geçen hafta Ocak ayından bu yana en düşük seviyeye gerileyerek ekonomiyi desteklemeye devam eden sağlıklı bir iş gücü piyasasına işaret etti. İlk işsizlik başvuruları 201 bine düşerken beklenti 225 bin başvuru yönündeydi. Açıklanan diğer veriler arasında Amerika'da ikinci el evlerin satışlarının Ağustos ayında sınırlı envanter ve tarihsel olarak yüksek mortgage oranları nedeniyle yılbaşından bu yana en düşük seviyeye gerilediğini gösterdi. Yüksek finansman maliyetleri, azalan envanter ve yükselen fiyatların birleşimi düşüşün başlıca sebeplerini oluşturuyor. Amerika endekslerine baktığımızda Dow Jones %1.08, S&P 500 %1.64 ve Nasdaq %1.82 oranında değer kaybederek günü sonlandırdılar. Düşüş sonrasında S&P 500 endeksi 100 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 4375'in altında günü sonlandırdı. Sektörel olarak baktığımızda günü pozitif sonlandıran tek sektör %0.5 artışla sağlık olurken, ham madde %2.78, takdirsel tüketim %1.84, sanayi %1.74 oranında değer kaybederek en çok düşüş yaşayan sektörler oldular. S&P 500 endeksinde bulunan sektörlerin tamamı günü negatif olarak sonlandırırken, sağlık %0.92, altyapı %1.08 ve temel tüketim %1.31 ile en az değer kaybeden sektörler olurken, gayrimenkul %3.48, takdirsel tüketim %2.88'de en çok değer kaybeden sektörler oldular. Avrupa endekslerinde de satıcılı seyir hakimdi. Euro Stoxx 50 %1.48, FTSE 100 %0.69 ve DAX %1.33 oranında değer kaybederek günü sonlandırdılar. FTSE 100 endeksinde enerji %0.16 ve gayrimenkul %0.17 oranında düşüş yaşayarak en az değer kaybeden sektörler olurken, ham madde %2.11, sanayi %1.3 ile en çok değer kaybeden sektörler oldular. DAX endeksinde ise finans %0.36 ve temel tüketim %0.41 ile en az düşüş yaşayan sektörler olurken, ham madde %3.39, sanayi %2 ve sağlık %1.7 ile en çok düşüş yaşayan sektörler oldular. Bugün açıklanacak veriler arasında Japonya TÜFE ve PMI verisi, Avrupa Bölgesi PMI verisi ile Amerika S&P üretim PMI verileri takip edilecek. Ek olarak Japonya Merkez Bankası faiz kararı açıklamaları yapılacak. Başta İngiltere Merkez Bankası olmak üzere Merkez Bankası faiz kararlarının yön verdiği bir işlem günü oldu. Norveç, İsviçre ve İsveç Merkez Bankaları faizleri 25 baz puan artırırken İngiltere Merkez Bankası beklentilerin aksine faiz oranlarında değişikliğe gitmedi ve faizleri 14 toplantı sonrasında ilk kez sabit tuttu.
Sterlin dolar paritesi yaklaşık %0,40 kayıpla 1.23 seviyesinin altına gelirken G10 para birimleri arasında da dolara karşı en çok değer kaybedenler arasındaydı. G10 para birimleri arasında dolara karşı değer kazanabilenler Norveç kronu ve güvenli liman Japon yeni olabildi. Dolar Japon yeni paritesi %0,55 kayıpla 147.50 seviyelerinde işlem görürken, geri çekilmenin devam etmesi durumunda 144.50 seviyesindeki 50 günlük ortalama ilk destek noktası olarak gündeme gelecektir. Euro dolar paritesi ise işlem gününü 1.0660 seviyelerinden oldukça sakin sonlandırdı. Tahvil getirilerindeki yükselişle beraber altın üzerinde az da olsa baskı var ve altın yaklaşık 10 dolar kayıpla 1920 seviyelerinden işlem gördü. 1924 dolar seviyesindeki 200 günlük ve 1930 dolar seviyesindeki 50 günlük ortalamalar takip edilecek direnç noktaları olarak öne çıkıyor. Merkez bankaları toplantılarının yön verdiği işlem gününde hem Avrupa hem Amerika tahvil getirilerinde yükselişler izlendi. İngiltere Merkez Bankası beklentilerin aksine faiz oranlarını sabit tutarken 14 toplantı sonrasında ilk kez faiz artışı yapılmadı. Banka, enflasyonun beklendiği gibi düşmemesi ve enflasyon hedefinden uzaklaşılması halinde faiz artışlarının devam edeceğinin sinyalini verdi. İngiltere 10 yıllık tahvil getirisi dün yaklaşık 8 baz puan artarak %4,29 seviyesine gelirken Avrupa 10 yıllıkları arasında getiri anlamında en sert değişime sahip olan tahvillerden oldu. Norveç, İsviçre ve İsveç Merkez Bankaları da faizi 25 baz puan artırdı. Çarşamba günü Fed faiz oranlarında değişikliğe gitmezken Fed vadelilerine göre 2023 yılının sonlarına doğru bir faiz artışının daha fiyatlaması az da olsa artmış durumda. Amerika 10 yıllık tahvil getirisi yaklaşık 7 baz puan yükselerek %4,47 seviyelerine gelirken kısa vadeli tahvillerde ise primler söz konusuydu. 2 yıllık Amerika tahvil getirisi 4 baz puan gerileyerek %5,13 seviyesine gelirken 1 yıla kadar tahvillerde ise getiriler %5,30 seviyelerinin üzerindeydi. İçeride de piyasalara Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı yön verdi. Faiz, piyasa beklentilerine paralel 500 baz puan artırılırken enflasyondaki risklerin devam etmesiyle beraber sıkı para politikası uygulamalarının süreceği sinyali önemliydi. 5 yıllık CDS gün içerisinde 385 seviyesinden 390 seviyesine yükselirken 10 yıllık kıymet getirisi yaklaşık 9 baz puan yükselerek %8,40 seviyesine geldi. Kısa vadeli tahvil getirilerindeki yükselişlerse daha keskindi. 2 yıllık tahvil getirisi 20 baz puan yükselişle %7 seviyesinin hemen üzerine çıktı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.